Adı Üstünde'nin dokuzuncu bölümünden ve iki bin yirmi ikinin son gününden herkese merhaba. iki bin yirmi ikiyi bitirdik ya, bugün son gün ve ne yıldı be diyebileceğimiz için çok şey olan bir yıldı bence. Yeterince şeyin olduğu bir yıldı. Özellikle benim hayatımda çok önemli, çok değişik ve hayatımı farklı noktalara evriltebilecek olayların da olduğu bir yıldı. Sadece hani böyle ne yıldı be derken iyi şeylerin olduğunu kastetmiyorum. Birçok da içinden çıkamadığım duygunun ve aslında beni zorlayan duygunun da olduğu bir yıldı. Ama bitti. Her şey bittiği gibi, yani bundan önceki yılların geçtiği gibi, bir şeylerin bittiği ve yeniden başladığı gibi yeni bir bitiş ve başlangıç noktasındayız. Bugün iki bin yirmi iki, yarın iki bin yirmi üç, öyle bir noktadayız. O yüzden bugünün de aslında çok önemli ve üzerine düşünülmesi gereken bir gün olduğunu düşünüyorum. Böyle başlangıçlar ve bitişler insanın zihninde farklı yerlerde durabiliyor. O yüzden bunun muhasebesinin yapılması, iki bin yirmi iki nasıl bir yıldı, iki bin yirmi üç nasıl bir yıl olmasını bekliyorum. En azından kendim için ne yapmak istiyorum gibi şeylerin düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Ve, e, bugüne de bu podcast'i yetiştirmek istedim. Çünkü söylemek istediklerim var. Çünkü iki bin yirmi iki bitmeden bir kayıt daha paylaşmak istiyordum. Niyetim buydu. Aslında niyetim çok daha önce, yani bir, bir iki hafta önce paylaşmaktı bu kaydı. Hatta konum bile aynı, yani hani net bir şekilde zihnimde vardı. Ancak hayatta her şey planladığımız gibi gitmediği için, e, çok spontane bir şekilde, e, hayatımda da birkaç değişiklik oldu. Onlardan da bahsetmek isterim tabii ki de. Böyle iki bin yirmi ikinin işte beni büyüttüğünden ve değiştirdiğinden çok bahsedebilirim. Yani buna çok inanıyorum. Gerçekten beni çok değiştiren ve beni çok büyüten bir yıl oldu. Bunu da gerçekten çok hissederek söylüyorum. Yani böyle çok içimde bir yerden söylüyorum. Ne oldu da biz tahmin ettiğimiz süreden daha uzun sürede görüştük bu podcast'te? iki bin yirmi ikinin ilk yarısında hayalini kurduğum ve aslında beni çok heyecanlandıran bir fikrin gerçeğe dönüştüğü bir süre zarfıydı bu iki kayıt arası. Ne oldu? Your Days Paper, e, adında çok minik bir bebeğim var artık. Bir markam var. Bunun aslında hayata geçirilme süreciyle biraz daha haşır neşir olduğum bir dönemdi. E, iki bin yirmi ikinin ilk yarısında hayalini kurdum. Ancak bir şekilde bazı şeylerin doğru zamanı olduğuna inandığımdan dolayı iki bin yirmi dörde ertelediğim bir fikirdi. Sonra bir şey, yani o kadar her şey yolunda ve rayında gitti ki böyle aktı gitti ve dedim ki ben bunu neden iki bin yirmi dörde erteliyorum dedim. Kolları sıvadım, iki bin yirmi ikinin son günlerine yetiştirdim.
O yüzden biraz da böyle şey koşturmalı da bir sene sonuydu işler güçler anlamında. Ve bu heyecanımı tabii ki de sizle biraz daha detaylı paylaşmak isterim. Yani Your Days Paper'ı, Your Days Paper'ın nasıl ortaya çıktığını ve bana hissettirdiklerini bir bölümde de anlatmak isterim. Çünkü benim için çok önemli bir yerde de duruyor. Benim hayata bakış açımla da çok önemli bir yerde duruyor. Ancak bugün başka şeyler konuşmak istiyorum. Bugün ne konuşacağım? Bugün, bugün benim için önemli bir şeyden bahsedeceğim. Umarım size de iyi gelir dinlerken. Bu Your Days'in ilk ürünlerini ve ilk siparişlerini e, kargoladığım gün dedim ki bugün güzel bir gün. Sen hayalini gerçeğe dönüştürdün ve birilerine temas ettin. İlk siparişlerini aldın ve kargoladın. Bugün sen dedim bir sahile git Sena. Bir kahve ısmarla, tatlı ısmarla kendine. Bir me time yap. Bir hayal kur. Çünkü bakıyorsun, görüyorsun ki hayallerin gerçekleşiyor. Bu sana iyi geliyor. Dedim ve sahile gittim. Bizim evin altında bir sahil var. Oraya gittim. Ee, kahvemi aldım, tatlımı yiyorum. Sonra fark ettim ki o sahile ben o gidişimden önceki gidişimde ağlamak için gitmiştim. Evet, yani çok baş edemediğim bir duygu ve sıkışıp kaldığım bir duygu nedeniyle böyle ağlamak ve rahatlamak için, e, nefes almak için gitmiştim aslında o sahile. Fark ettim ki aslında o mutlu, o bir şeyleri başarmış hissiyle me time yapmak için giden Sena'nın oraya, o sahile gitmesinin bir anlamı vardı. Otururken fark ettim. Ben o anı aslında anılardan, anımdan, o anımdan kurtarmak için gittim. Çünkü benim zihnimde o sahil sıkışmışlık hissiyle eşleşmişti. Çünkü gerçekten çok zorlandığım bir süreçte gitmiştim o sahile ve ağlamıştım. Ben o anı, o sahili, o anıdan kurtarmak için gittim. Bu gerçekten bence böyleydi. Böyle bir anlamı vardı. Bu zihnimden bu cümle geçince dedim ki evet, hani podcast'te bunu anlatmalıyım. Çünkü bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, bazı, ya bir işin içinde, bir şeyin içinde duygu olduğu zaman o şey daha kalıcı hale geliyor insanın zihninde ve aslında daha silinmez bir yerde duruyor gibi de geliyor bana. Kuvvetleniyor çünkü. Ve dediğim gibi o sahil benim için iç sıkışmasıyla, böyle olumsuz bir duyguyla eşleşmişti. Ben o eşleşmeyi bozmaya gittim aslında. E, ve bunu biz yapıyoruz. Bunu biz her zaman yapıyoruz. E, mesela şimdi yeni bir yıl geliyor. iki bin yirmi iki geliyor. Ay iki bin yirmi, iki bin yirmi iki gelmiyor. iki bin yirmi iki bitiyor. iki bin yirmi üç geliyor. E, şey gibi oldu bu. iki bin yirmi üçe girdiğiniz halde böyle çok uzun bir süre şöyle bir, bir hafta on gün e, takvime şeye böyle tarihe iki bin yirmi iki yazmaya devam ederiz ya, o gibi oldu. E, kabullenememiş bu iki bin yirmi ikinin gideceğini. Öyle bir andayım şu an. Ne diyordum ya? Ha, şey yaparız ya böyle iki bin yirmi iki işte bitti, iki bin yirmi üç gelecek. Ay zaten Bu da böyle olur yani ne gelen gideni aratır mı bilmem ne, hani böyle kötü anılar akla gelir. Zaten gel, geliyor da ne oluyor gibisinden. Böyle böyle konuşan insanlar duydum bu arada. Hani böyle her yeni gelen yeni yılı çok coşkuyla karşılamayan insanlar gördüm. Oradan yola çıkarak dedim ki yani hani evet bir şey bitiyor, bir şey başlıyor ve gelen şeyin, başlayan şeyin daha iyi olacağını zaten kimse garanti etmiyor. Kimse bunun vaadini vermiyor. Biz nasıl yaşıyorsak, biz nasıl yaşamak istiyorsak ve biz nasıl görmek istiyorsak aslında bakış açımızı yaşıyoruz. Yani bizim yaşadığımız hayat bizim seçtiğimiz bakış açısına göre şekilleniyor. Ben eğer iki bin yirmi ikide şöyle geçti, Allah'ım berbat bir yıldı, iki bin yirmi üçte ne olacak ki gibi zaten düşünürsem eyvah yani buyurun cenaze namazına. Bu çok zor bir yaşam tarzı ve asla sürdürülebilir değil bence motivasyonel anlamda. Ama ben nereden baktığımı seçebilirim. Ben nasıl baktığımı seçebilirim. Yani ben nasıl bakarsam öyle bir hayatı da yaşarım. O yüzden bu her zaman olumlu bir şekilde karşımıza çıkmıyor tabii ki de. Yani böyle anları anılardan kurtaralım derken biraz olumsuzluğuna da, da atfetmişim gibi oldu. Ama benim o sahil örneğimde gibi olduğu gibi. E, işte ben o sahile gittiğimde me time yaparken işte ben burada şöyle de ağladım, böyle de ağladım. Ah o duygular, işte bilmem neler, ne yaşadım ben orada, aman da aman falan diye kendimi böyle düşünseydim. Yani buna psikolojide aslında biraz da zihinsel geviş getirme deniyor. Bu olumsuz bir duyguyu sürekli ama sürekli böyle zihnimizde e, dolandırıp durmak anlamına geliyor. E, ben orada orada iyi bir şey yaşarken işte şöyle de bir şey yaşamıştım, şöyle de bir şey olmuştu, işte burada böyle bir şey olmuştu gibisinden olumsuz şeyleri zihnime getirirsem e, ben oradaki şimdiyi nasıl yaşayacağım? E, şimdi diye bir şey yok zaten öyle yaşadığım sürece de. Ben o anda kaldım, anıda kaldım, geçmişte kaldım. O yüzden ben o geçmişte kalmamak adına bence bir bilinç dışımda böyle bir taleple birlikte o gün yine iyi hissettiğim zaman o sahile gittim. Ve çok da iyi geldi. Gerçekten şu an o sahili nasıl hatırlıyorsun des- deseler işte Your Days'in gerçek olması, me time, kendime şöyle güzel bir kahve tatlı ısmarladığım gün. Ay bu arada bu detayı vermem gerekiyor off the record. Tatlı çok kötüydü. <laughs> Yani keyfim yerine gelsin diye kahve tatlı, hani keyfim yerinde diye da, daha doğrusu kahve tatlı işte böyle çok e, süsledim, ısmarlayayım falan filan yaptım. Yani tatlı yemediğimden mi? Değil ama bir şeyleri anlam yüklediğiniz zaman daha tatlı olur ya, daha güzel olur.
Ama tatlı çok kötüydü. Yani benim olan keyfim biraz daha kaçtı yani açıkçası o tatlıyla. Neyse, bu detayı da verdikten sonra. Yani anılarla yaşayamayız. Tabii ki de güzel anılarla var dediğim gibi. Hani her zaman olumsuz örnekleri düşünemeyiz. Bir e, şimdi yaşarken geçmişte e, aklımızda olan e, güzel anıları da hatırlayabiliriz ama o da bir noktada e, çok işlevsel değil. Yani hani geçmişte güzel anılarımız var, okey, ama şu anda da o an, yani şu anları da güzel yapabilmemiz için olumlu da olsa o geçmiş anılardan, anılardan uzaklaşmamız gerekiyor ki şu an yenilerini yazabilelim, yenilerini yaşayabilelim. E, şimdiye odaklanmanın çok zor olduğunun farkındayım. Bence ben de çok yapamıyorum mu? Evet, yapamıyorum bence. En azından iki bin yirmi ikinin ilk yarısında hiç yapamıyordum. Çok sürekli geleceği düşünüyordum. Nasıl olur, nasıl biter? Yani kafamda çözemediğim birkaç, netleştiremediğim birkaç durum vardı. Onunla ilgili sürekli düşünüyordum. Şimdi biraz daha böyle, e, akışta yaşadığım bir süreçteyim. E, bu akıştayız lafını da çok seviyorum aslında. Acaba bu insanların bu bir şey yapmadığı ve yapamadığı zaman kısa yol cümlesi mi acaba diye de yorumladığım olmuştu. Yani bir şey ol, akıştayız ya. Bakalım hani akıştayız. Aka aka gideceğiz bir yerlere bakalım ama ne zaman falan moduna giriyorum bazen. Bazen kendimle dalga geçiyorum. Öyle yani iki bin yirmi üç geliyor ve bugün benim için çok değişik bir gün. Sena ne yapıyorsun ya, git hazırlan, git arkadaşlarınla kutla, bir şeyler yap falan diyebilirsiniz. Ancak ben yine dediğim gibi iki bin yirmi ikinin beni değiştirdiğini söylemiştim. Ee, değiştirdiğini söyledim ve her podcastimde en az bir kere şu cümleyi kurmuşumdur muhtemelen. Kendimle arkadaş oldum. Kendimle arkadaş olmaya başladım. Kendimle arkadaş ol-, olabiliyorum falan gibi bir cümle muhtemelen benim ağzımdan çokça kez duymuşsunuzdur. Bunun bir çıktısı olarak ve beni çok heyecanlandıran bir deneyim olarak ben ilk kez, hayatımda ilk kez yılbaşında tek başıma olacağım. Ve bu bence Sena için çok büyük bir değişiklik. Ben tek başıma kahve içmeye bile çıkmayan bir insan. Çıkmazdım yani. Çok sıkılırdım, ne gerek var falan filan hani yani gibisinden. Ve tek başıma yılbaşı kutlayacağım. O yüzden bu benim için çok farklı ve, e, heyecan verici bir şey. Ama tek başıma olacağım diye tabii ki de böyle oturup, e, sıradan bir gün gibi, e, bugünü yaşamak istemedim. E, bir yılbaşı menüsü hazırladım kendime. Hatta birazdan onun için mutfağa geçeceğim, kollarımı sıvayacağım. <laughs> Çok heyecanlıyım. Mutfağa girmeyi zaten sevdiğimi biliyorsunuz. Güzel bir menü hazırladım. Markete gittim, dolandım, yılbaşı ruhunu hissettim. Ee, zaten öncesinde kokinalarımı almıştım. Masamı süsleyecek bugün kokinalarım. Erenköy'de arkadaşımla kozalak topladık. Erenköy Ruh ve Sinir <laughs> Hastanesi'nde kozalak topladık bahçede. Ee, o kozalaklar bugün mesela benim yılbaşı masamı süsleyecek. Ee, güzel bir dekor olacağını düşünüyorum. Onun haricinde nasıl bir hazırlık yaptım? Ee, hem şunu mesela, biz her yılbaşında genel olarak insanlar Sevdikleriyle geçirmek istiyor, arkadaşlarıyla geçirmek istiyor. Bu çok olası yani ben de şu an ailemin yanında ya da sevdiklerimin yanında olabilseydim şart anlamında, şartlar anlamında ben de onu yapardım. Ancak böyle çok böyle lay lay lom geçiyor gibi de geldi bana. Yani hani ne kadar aslında üzerine düşünülmesi, e, nasıl bir yıldı, nasıl ne yaptım, hani bana artıları ne, bana eksileri ne, e, bir daha yaşayacak olsam ya da yeni yılda nelerin olmasını ve olmamasını isterdim gibi çok insani sorgulamaların da yapılması gerektiğini düşünüyorum ben yılbaşı, e, yeni yıl günlerinde. E, ama tabii kalabalık ortamda olduğu zaman onu çok yapamıyoruz. E, çünkü hadi bakalım şunu yiyelim, bunu yiyelim. Hadi bakalım çerez yesene ya. Meyve kaldı. Aa bak daha tatlı yiyeceğiz falan. Hani bir de biz e, toplumsal olarak böyle güzel zamanları ve güzel anları yiyecek ve yemekle ilgili çok eşleştirdiğimiz için. Hem mesela biraz önce kendimden örnek verdim. Güzel bir duygudaydım, güzel bir andaydım. Hadi dedim sana kendime kahve ve tatlı ısmarlayacağım. O yüzden böyle çok e, şey gibi kakara kikiri geçiyor. Ama tamam geçsin ama ben bu sene biraz daha sakin, biraz daha içime döndüğüm bir yılbaşı hayal ettim. E, nasıl mesela dün zarf aldım kendime. Böyle iki bin yirmi iki nasıl bir yıldı muhasebesini yapıp böyle yazacağım. iki bin yirmi üçten ne bekliyorum? Ee, en azından kendi adıma Sena olarak Sena'nın yolunda, değişme sürecinde, yaşama sürecinde neler bekliyorum? Onları böyle yazacağım. Yani böyle yazmayı severim zaten. Ee, o yüzden böyle bir şeyleri yazacağım, çizeceğim, düşüneceğim. Aslında biraz daha böyle duygusal açıdan da yoğun, tatmin duygulu bir gün planladım kafamda. Umarım kafamda planladığım gibi gerçekleşir. Hem midemin doyacağı hem ruhumun doyacağı bir yılbaşı diliyorum aslında kendim için. Aslında hepiniz için. Hepimiz için. Böyle ya hani bilmiyorum, çok heyecanlı. Tek başına yılbaşı bilmiyorum. Hayatımın sonuna kadar sanırım hani böyle çok sayılıdır e, bunu yapabilme imkanımın olacağı. E, lisanstan beri, lisansta ben yurtta kalmıştım ve hani tek isteğim eve çıkmaktı. E, İşte ekonomik nedenler, işte şartların uygunlaşmaması, zaten sonra pandemi patladı derken ben lisansta eve çıkamadım. Sonra yüksek lisansa geldiğimde eve çıktım. Ve şey oldum böyle bugün de hatta düşündüm. Aa dedim sen senelerdir eve çıkmak istiyorum, eve çıkmak istiyorum falan dedin. Çıktın. Sonra da e, kendi evinde tek başına yılbaşı kutlayacaksın. E, bu çok harika bir şey. Yani çok istediğim bir şey aslında falan diye böyle bir aydınlanma geldi. Annemle de paylaştım hatta. Anneme zaten böyle bir küçük aydınlanma falan geldiğinde direkt annemi arayıp anne böyle bak böyle değil mi? Şöyle değil mi falan yapıyorum böyle sürekli. Yalnız yaşamanın da bir getirdiği bir şey sanırım böyle konuşma ihtiyacıyla birlikte kendim için önemli olan bir şeyi hemen sevdiğim birine aktarma ihtiyacı.
Öyle vallahi be. iki bin yirmi iki bitti. iki bin yirmi üç geliyor. iki bin yirmi üç güzel bir sene olacak hissedebiliyorum. Yani güzelden kastım benim hayatımda birçok şeyi değiştiren bir yıl olacak diye düşünüyorum. Şu andan görebiliyorum yani değişiklikleri ve farklılıkları, olabilecek güzellikleri. Ama de, her zaman dediğim gibi hani hayat sadece olumlu şeylerden ibaret olmadığı için umar, yani umarım bu terazinin dengesi çok ayarında olur. Hep yani daha böyle olumlu şeyler bizi bulur iki bin yirmi üçte. Ancak tabii ki de çok insani bir yerden olumsuz şeyler de, daha doğrusu bizim hoşumuza gitmeyen, çok baş edemediğimiz ya da iyi hissettirmeyen duygular da bizi e, kapımızı çalacak iki bin yirmi üçte. Bu onu böyle çok depresiflik olarak yorumlamıyorum açıkçası. Hayatı hani olduğu gibi kabulünden geliyor bence bu bakış açısı. Ben de bunu biraz hayatıma sokmaya çalıştığım için iki bin yirmi üçte her şeyiyle bekliyorum yani. Hani iyisiyle kötüsüyle çok güzel, dolu dolu yaşanabilecek, bir geçip gittikten sonra yine bu seneki olduğu gibi ne yıldı be diyebileceğim bir yıl olsun istiyorum hepimiz için. En büyük dileklerimden bir tanesi bu. Ve iki bin yirmi iki bana çok güzel şeyler kattı dedim. Onlardan bir tanesinde adı üstünde. Adı üstünde bana çok güzel bir şey kattı. iki bin yirmi ikide geldi ve dokuz bölüm olmuş. Burada konuşuyorum, konuştukça konuşuyorum, içimi döküyorum. Aslında böyle kendi duygu geçişlerimi paylaşıyorum ve bu iki bin yirmi ikinin bana en güzel kattığı şeylerden bir tanesi. Umarım yeni yılda da çokça sık kez görüşür, e, buluşuruz ve daha yıllar yıllarca umarım inşallah. Benim ümidim bu yönde. Böyle düşünsenize yaşlı tontiş bir nene olmuşum, hala podcast kaydediyorum. Ne güzel olur. <laughs> Arada dişim falan dö-, dökü-, düşüyormuş falan. Hepinize mutlu seneler. Umarım hayatı olduğu gibi kabul edebildiğiniz bir sene geçirirsiniz. Zorlamadan, direnmeden, her şeyiyle kabul ettiğiniz, bakış açınızı olumlu olumsuz tek bir yöne değil hayata çevirdiğiniz bir yıl olsun. Gönlünüzden geçirdiğiniz ne varsa iki bin yirmi üçte ve hayatta sizi bulsun, bizi bulsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.